Herkese merhaba. Bu hafta konumuz metilasyon, homosistein ve B vitamini. Şimdi hangisi neyle bağlantılı bunu anlatacağım. Özellikle ailede kalp hastalığı ya da nörolojik hastalığa yatkınlığı olanlar beni çok iyi dinlesin. Metilasyon vücudumuzda gen ekspresyonu, hormonların düzenlenmesi, detoksifikasyon sistemini sağlayan bir döngüdür. Ve metilasyonun iyi bir şekilde gerçekleşmesi vücudun kalp hastalıklarına karşı korunmasını, aynı zamanda nörolojik olarak hastalıklara yatkınlığının da azalmasını engeller. Yani metilasyon bizim için çok önemlidir. Metilasyon döngüsünün vücudumuzdaki görevlerine örnek verecek olursak damar tıkanıklığı, bipolar, şizofreni, Alzheimer gibi nörolojik hastalıklar veya hormonal olarak üreme fonksiyonlarının azalması, detoksifikasyondaki sıkıntılar gibi birçok sıkıntıya sebep olabiliyor. O yüzden bu döngünün çok iyi çalışması gerekiyor. Metilasyon döngüsünü en iyi desteklemenin yöntemi B vitamini desteğidir. B vitaminleri B6, B9, B12 başta olmak üzere diğer bütün B vitaminleri de metilasyon döngüsüne katkıda bulunup homosistein değerini düşürür. Yani metilasyon döngüsünün yavaş çalışması demek homosisteinin yükselmesi demek. Bu da bizim daha önce bahsettiğim kalp hastalıkları ve nörolojik hastalıklara yatkınlığımızın artması demek. Metilasyon döngüsü için gerekli besin maddelerinden birincisi metiyonin. Metiyonin protein kaynaklarından geliyor. İkincisi B12. B12 bildiğiniz üzere et ürünleri, sütürünleri, yumurtadan geliyor. B9 folik asit, yeşil yapraklı sebzeler, tahıllar, kuru baklagiller ve turunçgillerden geliyor. B6 tahıllar, sebzeler, tavuk, muz, patatesten geliyor. Bütün B vitaminlerinin metilasyon döngüsündeki görevi farklı. O yüzden döngüye aslında hangi B vitamininiz düşükse oradan destek vermek gerekiyor. O yüzden beslenme danışmanlığı ve doktor kontrolü altında homosistein değerlerini düşürmek çok daha size yardımcı olacaktır. Sadece tek bir B vitamini kaynağından almak yerine birden fazla B vitamini kaynağını bir arada alıp vücudunuz hangi B vitamini kaynağını kullanamıyorsa ona karşı bir destek ve önlem almak da çok önemlidir homosistein değerlerinizi düşürmek için. Özellikle bir besin grubu daha var, betain. Betain en iyi kaynağı pancar. Ben pancarsız bir ev düşünemiyorum. Herkesin evinde gerçekten pancar tüketimi olması gerekiyor. Betain kaynağı arasında da pancarı sabah kahvaltınızda, akşam yemeğinizde, salataların içine, fırın, haşlama her ne olursa olsun bir şekilde gündelik yaşantınıza eklemeniz iyi olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar dilerim.